Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birçok erkeğin karşı karşıya kaldığı, çoğu zaman mahrem kalmayı tercih ettiği ancak aslında açıkça konuşulması gereken çok önemli bir konuyu samimi bir şekilde ele almak istiyorum. Hayatınızın en kritik anlarında, belki de en çok güce ve dinçliğe ihtiyaç duyduğunuz o özel zamanlarda vücudunuzun birdenbire yorgun düştüğünü, enerjinizin hızla tükendiğini hissettiğiniz oldu mu? Ya da beklenmedik bir anda enerjinizin aniden azaldığını fark edip, bunun getirdiği hayal kırıklığıyla birlikte özgüveninizin de sarsıldığını, kaybolduğunu hissettiğiniz anlar yaşadınız mı? Eğer bu sorulara cevabınız olumluysa, o zaman emin olabilirsiniz ki bugünkü içeriğimiz sizin için sadece faydalı olmakla kalmayacak, aynı zamanda yaşamınızda gerçek bir dönüm noktası yaratacaktır. Belki de kendinize defalarca, acaba ben eskisi gibi gençliğimin zirvesindeki o dinamik halime geri dönebilir miyim? O eski enerjimi, o eski gücümü yeniden kazanabilir miyim? Gibi derin sorular sormuşsunuzdur. Size kesinlikle evet diyebilirim. Evet, yeniden genç ve dinamik olmanız, hatta belki de hiç olmadığınız kadar zinde hissetmeniz mümkün. Ve bunun için inanın bana cebinizi yakacak pahalı ilaçlara, karmaşık ve meşakkatli tedavi yöntemlerine veya zorlu operasyonlara ihtiyacınız yok. Aslında ihtiyacınız olan çözüm, mutfağınızda bile kolaylıkla bulabileceğiniz yüzyıllardır bilinen, son derece tanıdık ve doğal bir malzemenin içinde saklı sirke. Doğru şekilde kullanıldığında suyla seyreltilmiş tek bir damla sirke bile vücudunuzda gözle görülür, somut ve olumlu değişiklikleri hissetmenizi sağlayacaktır. Bu basit ama etkili yöntem sadece anında bir enerji artışı veya geçici bir çözüm sunmakla kalmayacak, aynı zamanda canlılığınızı ve dinçliğinizi uzun, çok uzun yıllar boyunca korumanıza yardımcı olacak, sürdürülebilir bir yol açacaktır. Bu özel videoda sizlere sirkeyi erkeklik gücünüzü ve genel sağlığınızı desteklemek amacıyla nasıl doğru ve etkili bir şekilde kullanabileceğinizi adım adım göstereceğiz. Ayrıca bu doğal mucizenin etkisini sağlıklı bir yaşam tarzıyla nasıl maksimize edebileceğinizi de detaylıca açıklayacağız. Birçok kişi, sirkenin gerçekten erkeklik gücünü artırıp artırmadığı konusunda derin bir merak içinde. Bu sorunun cevabı net ve kesindir. Evet, sirke erkeklik gücünü artırabilir. Şimdi bu şaşırtıcı ve bir o kadar da etkileyici gerçeğin ardındaki bilimsel nedenleri birlikte keşfedelim. Şaşırtıcı bir şekilde sirke binlerce yıldır insan sağlığını desteklemek ve çeşitli rahatsızlıklara doğal bir çare olarak kullanıla gelen, tamamen doğal yollarla fermente edilmiş mucizevi bir gıdadır.
Tarih boyunca birçok medeniyetin şifa reçetelerinde yer almıştır. Sirke yüksek oranda organik asitler ve özellikle de asetik asit içerir. İşte bu asetik asit, sirkenin metabolizmayı hızlandırma ve kan dolaşımını son derece etkili bir şekilde iyileştirme yeteneğinin temelini oluşturur. Kan dolaşımı genel vücut sağlığı için temel bir faktör olmasının yanı sıra özellikle erkekler için fizyolojik işlevler açısından hayati bir öneme sahiptir. Erkeklik gücünün temelini oluşturan ereksiyon fonksiyonu, penisin içindeki süngerimsi dokulara yani kavernöz cisimlere bol sürekli ve istikrarlı bir kan akışına doğrudan bağlıdır. Damarlar tıkalıysa veya kan dolaşımı düzenli değilse bir kişi ne kadar sağlıklı, ne kadar azimli ve istekli olursa olsun arzu edilen ereksiyon kalitesini ve süresini elde etmek neredeyse imkansız hale gelir. Bu durum sadece fiziksel bir engel değil, aynı zamanda ciddi bir özgüven kaybına ve psikolojik rahatsızlığa yol açabilir. Neyse ki sirke bu kritik sorunu iyileştirmeye ve kan akışını optimize etmeye yardımcı olabilecek doğal bir müttefiktir. Sirkenin içerdiği asetilkolin adlı aktif bileşen kanı temizlemeye, damarlarda kötü kolesterol LDL oluşumunu azaltmaya ve damar duvarlarının doğal esnekliğini artırmaya yardımcı olur. Damar sistemi temizlendiğinde ve esnekliği arttığında kan uzun süredir tıkalı olan bir nehir yatağının aniden açılması gibi vücudun her yerine kolayca ve hızla akabilir. Bu durum sadece cinsel işlevi gözle görülür bir şekilde iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda genel vücut sağlığını, enerji seviyesini ve yaşam kalitesini de önemli ölçüde artırır. Ayrıca sirke vücudun detoksifikasyon süreçlerini güçlü bir şekilde destekler ve vücutta zamanla biriken atıkları, toksinleri ve zararlı maddeleri etkili bir şekilde ortadan kaldırma yeteneğine sahiptir. Bu sayede hücreler daha verimli çalışır ve organlar üzerindeki yük azalır. Sirke sadece mutfakta yemeklerimize tat katan tanıdık bir baharat olmanın ötesinde, vücudun genel fonksiyonlarını aktive etmede, kronik yorgunluğu azaltmada ve tükenmiş enerjiyi hızla geri kazanmada önemli bir rol oynar. Güçlü antibakteriyel özellikleri sayesinde gıda zehirlenmesine veya tifo ateşine neden olan bakteriler gibi birçok zararlı mikrobu da yok etmeye yardımcı olur. Bu yönleriyle sirke sindirim sağlığını ve bağışıklık sistemini etkili bir şekilde destekleyen gerçek bir süper gıda haline gelir. Düzenli kullanımı bağırsak florasının dengelenmesine ve vücudun hastalıklara karşı direncini artırmasına katkıda bulunur. Ancak sirkenin tek başına erkeklik gücünü iyileştirmede tam anlamıyla çığır açan büyük bir atılım yaratması yeterli değildir. En iyi ve en kalıcı etkiyi elde etmek için sirkenin özel ve güçlü bir bileşenle yani zencefille birleştirilmesi kesinlikle gereklidir. Kulağa ne kadar basit gelse de Zencefil mutfakta sıklıkla kullandığımız kolayca ulaşılabilen bir malzeme olmasına rağmen içinde muazzam bir güç ve şifa potansiyeli barındırır. Zencefil sadece vücudu ısıtmak ve soğuk algınlığını önlemek gibi bilinen faydalarının ötesinde uzun zamandır hem geleneksel Doğu tıbbında hem de Batı tıbbında kan dolaşımını teşvik etme ve metabolizmayı hızlandırma yeteneği ile tanınmaktadır. Zencefilin içinde bulunan gingerol ve shogaol adlı iki ana aktif bileşen damarları doğal yollarla genişleterek kanın damarlar içinde daha kolay ve akıcı bir şekilde dolaşmasını sağlar. Bu vücudun her hücresine ve organına daha fazla oksijen ve besin ulaşması anlamına gelir. Sirkeyle birleştiğinde ise erkeklik gücünü artırıcı etki sadece basit bir toplama işlemi olmaktan çıkar. Aksine bu ikilinin kombinasyonu cinsel sağlık ve genel canlılık için gerçekten patlayıcı bir sinerjik güç yaratır. Sirke ve zencefilin bir araya gelmesi damar sağlığı ve erkeklik gücü üzerinde eşsiz ve güçlü bir sinerjik etki meydana getirir. Eğer sirke damarları temizleme ve tıkalı yolları açma gibi bir rol üstleniyorsa, zencefil de kanın bu temizlenmiş ve genişlemiş damarlar boyunca çok daha hızlı, daha güçlü ve daha verimli bir şekilde akmasına yardımcı olan bir katalizör görevi görür. Bu adeta bir nehrin önündeki engellerin kaldırılıp suyun daha hızlı akmasını sağlamak gibidir. Hayal edin. Damarlar genişlediğinde ve içerikleri temizlendiğinde kan hayati öneme sahip bölgelere, özellikle de erkeklik gücü bölgesine adeta kesintisiz ve güçlü bir şelale gibi akar. Bu durum ereksiyon kalitesini ve süresini doğrudan etkileyerek cinsel yaşamda gözle görülür bir iyileşme sağlar. Bununla da kalmayıp zencefil erkeklik hormonu testosteron üretimini teşvik etmede de olumlu bir etkiye sahiptir. Erkeklik hormonu erkeklerin genel canlılığını, enerjisini, özgüvenini ve yaşam kalitesini belirleyen temel ve hayati bir faktördür. Sadece cinsel isteği ve performansı değil, aynı zamanda kas kütlesini, kemik yoğunluğunu, ruh halini ve bilişsel fonksiyonları da etkiler. Birçok araştırma, erkeklik hormonlarının stabil ve sağlıklı bir şekilde düzenlendiğinde, erkeklerin sadece fiziksel olarak daha sağlıklı ve daha güçlü olmakla kalmayıp, aynı zamanda zihinsel olarak daha berrak, daha odaklanmış ve daha enerjik olduklarını açıkça göstermiştir. Sirke ve zencefil özütünün bu güçlü kombinasyonu sadece fizyolojik işlevi iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda kan dolaşımını optimize eder, metabolizmayı hızlandırır, vücuttaki toksinlerin atılımını teşvik eder ve doğal hormon üretimini güçlü bir şekilde harekete geçirir. Bu vücudun kendi kendini iyileştirme ve optimize etme yeteneğini artıran bütüncül bir yaklaşımdır.
Ancak en iyi ve güvenli sonuçları elde etmek için bu mucizevi karışımı doğru şekilde ve doğru dozda kullanmanız hayati önem taşır. Çünkü en faydalı ve etkili yöntem bile yanlış veya aşırı kullanıldığında istenmeyen ters etkilere, hatta zararlara neden olabilir. Bir sonraki adımda size bu güçlü karışımı nasıl hazırlayacağınızı ve tüketeceğinizi somut ve pratik bir şekilde göstereceğim. Asıl hedefimiz, vücudunuzun doğal ve sürdürülebilir bir şekilde canlılığını geri kazanmasına yardımcı olmak, onu aşırı uyarılmaya maruz bırakmadan veya herhangi bir istenmeyen yan etkiye neden olmadan bu dönüşümü gerçekleştirmektir. Unutmayın, doğanın gücünü doğru kullanmak esastır. Bu nedenle doğru dozajı takip etmek son derece önemlidir. Önerilen kullanım talimatları şunlardır. Her sabah uyanır uyanmaz aç karnına bir bardak yaklaşık 200-250 ml ılık veya oda sıcaklığında suya tam olarak 15 ml yaklaşık bir çorba kaşığı organik elma sirkesi karıştırın. Sirkeyi iyice karıştırdıktan sonra bu karışıma tam olarak bir damla taze zencefil özütü damlatın. Burada unutulmaması gereken kritik nokta sadece ve sadece bir damla zencefil kullanılmasıdır. Zencefilin yapısı son derece güçlü ve konsantredir. Çok fazla veya çok sık kullanılması hassas mide mukozasında tahrişe, mide ekşimesine, karın ağrısına veya iç yanma hissine neden olabilir. Eski bir atasözünün de dediği gibi doğru doz ilaçtır, aşırı doz ise zehirdir. Bu ilkeye bağlı kalarak en iyi sonuçları elde etmek için daima dengeyi koruyun ve belirtilen dozajı aşmayın. Peki neden bu karışımı özellikle aç karnına içmelisiniz? Çünkü sabahları aç karnına olduğunuzda vücudunuz sirkenin organik asitlerini ve zencefilin biyoaktif bileşenlerini en etkili ve hızlı şekilde emebilir. Bu durum metabolizmanızın maksimum seviyeye çıkmasını ve besin maddelerinin emiliminin optimize olmasını sağlar. Ancak eğer hassas bir mideye sahipseniz veya mide rahatsızlıklarına yatkınsanız, bu karışımı hafif bir yemekten yaklaşık 30 dakika sonra içmeniz daha uygun olabilir. Bu midenizi korurken yine de faydalı etkileri almanızı sağlar. Bu yönteme yeni başlarken vücudunuzun sirke ve zencefil karışımına nasıl tepki verdiğini gözlemlemek ve uygun şekilde ayarlamak için başlangıçta az miktarda kullanmanız tavsiye edilir. Örneğin ilk birkaç gün sadece yarım dozla başlayabilir, ardından yavaş yavaş tam doza geçebilirsiniz. Eğer herhangi bir rahatsızlık, mide ağrısı, bulantı veya yanma hissi hissederseniz kullanmayı hemen durdurmalı ve bir sağlık profesyoneline, yani bir doktora danışmalısınız. İçeceği tükettikten sonra vücudunuzun faydalı besinleri tamamen emmesi ve sindirim sisteminizin hazırlanması için kahvaltı yapmadan önce yaklaşık 10 ila 15 dakika beklemeniz önerilir.
Bu kısa bekleme süresi sirke ve zencefilin etkilerini maksimize etmeye yardımcı olacaktır. Bu küçük ama son derece doğru alışkanlığı her gün istikrarlı ve düzenli bir şekilde uyguladığınızda vücudunuzda şaşırtıcı ve olumlu değişiklikler hissetmeye başlayacaksınız. Birçok kişi sadece birkaç gün içinde bile belirgin farklılıklar yaşadıklarını, kendilerini daha zinde ve enerjik hissettiklerini paylaştı. Deneyimlenen bu faydalar arasında genel bir ferahlık hissi, özellikle erkeklik gücü açısından belirgin şekilde iyileşen ereksiyon kalitesi ve eşinizle olan yakın ilişkide daha hızlı ve etkili tepki verme yeteneği bulunmaktadır. Tüm bu iyileşmeler, kaybedilen özgüveni geri kazanmaya ve ilişkinin çok daha samimi, tatmin edici ve eksiksiz olmasına yardımcı olur. Bu sadece fiziksel bir iyileşme değil, aynı zamanda yaşam kalitesinde kişisel tatmin ve ilişkisel mutlulukta da atılmış devasa bir adımdır. Ancak her ne kadar bu yöntem doğal ve etkili olsa da, sirke güçlü asit içerdiği için dikkatli ve bilinçli bir şekilde kullanılmalıdır. Yanlış veya aşırı kullanıldığında, özellikle de aç karnına veya hassas bir mideye sahipseniz, mide mukozasını tahriş edebilir ve ciddi zararlara neden olabilir. Mide ekşimesi, bulantı hissi veya karında hafif ama sürekli bir ağrı gibi belirtiler dikkat etmeniz ve alarm vermeniz gereken önemli işaretlerdir. Bu tür belirtiler ortaya çıkarsa, karışımı kullanmayı hemen bırakmalı ve derhal bir doktora danışmalısınız. Unutmayın, sağlığınız her şeyden önemlidir. Özellikle 60 yaş üzeri erkeklerin bu karışımı kullanırken daha dikkatli olması gerekir. Çünkü yaş ilerledikçe mide mukozası genellikle daha incelir ve mide asidi salgılama süreci değişebilir. Bu da mideyi asidik maddelere karşı daha hassas hale getirir. Ayrıca tansiyon ilacı, diyabet ilacı veya diğer özel ilaçları düzenli olarak kullanıyorsanız sirke ilaçların etkinliğini etkileyebilir veya istenmeyen ilaç etkileşimlerine neden olabilir. Bu nedenle sirke ve zencefil karışımını kullanmaya başlamadan önce mutlaka bir doktora veya eczacıya danışmak son derece önemlidir. Sağlık uzmanınız kişisel sağlık durumunuza ve kullandığınız ilaçlara göre size en uygun tavsiyeyi verecektir. Bu adım potansiyel riskleri minimize etmek ve en güvenli şekilde fayda sağlamak için vazgeçilmezdir. Unutmayın, her zaman doğru kullanım en iyisidir. Olumlu sonuçlara yönelik çaba vücudunuz için bir yük veya gereksiz bir baskı haline gelmemelidir. Aksine bir iyileşme ve yenilenme süreci olmalıdır. Bu nedenle tüm faktörler göz önüne alındığında sirke ve zencefil özütünün kombinasyonu erkeklik gücünü ve genel canlılığı iyileştirmek için basit ama aynı zamanda son derece etkili doğal bir terapi olarak öne çıkmaktadır. Ancak bu terapinin asıl kilit noktası doğru yöntemi ve doğru dozajı kararlılıkla kullanmaktır.
Rastgele veya bilinçsizce hareket etmek yerine daima vücudunuzu dinleyin, verdiği tepkileri yakından izleyin ve zamanla uygun şekilde ayarlamalar yapın. Pahalı ilaçlara veya karmaşık tıbbi testlere acele etmenize gerek yok. Sadece mutfağınızda kolayca bulunabilen iki doğal malzeme ile canlılığınızı geri kazanma yolculuğunuza olumlu ve güçlü bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu sadece vücudunuzun nasıl tepki verdiğinin bir hikayesi değil, aynı zamanda yeniden özgüven kazanmak, uzun zamandır uyuyan duygusal bağları yeniden uyandırmak ve evlilik ilişkinizi tazelemek için de önemli bir başlangıçtır. Umarım bu değerli bilgiyi ciddiye alır ve hemen bugünden itibaren uygulamaya başlarsınız. Sadece sirke ve zencefilin bu mucizevi kombinasyonuyla bile kısa sürede belirgin ve somut etkileri gözlemlemeye başlayacaksınız. Ancak eğer daha uzun süreli dayanıklılık, daha güçlü refleksler ve ertesi güne kadar sürecek kalıcı tükenmeyen bir enerji istiyorsanız, o zaman ekrandan ayrılmayın. Çünkü hemen şimdi bu doğal terapinin etkisini bir sonraki seviyeye taşıyacak ve canlılığınızı tam anlamıyla yeniden keşfetmenize yardımcı olacak ek yöntemleri sizinle paylaşacağız. Bu yöntemler sirke ve zencefilin etkilerini tamamlayacak ve size bütüncül bir iyilik hali sunacaktır. İlk olarak venöz pompa adı verilen basit ama son derece etkili bir egzersizle başlayalım. Adı kulağa karmaşık gelse de bu aslında tıbbi olarak tanınmış bilimsel temellere dayanan evde kolayca uygulanabilen ve erkekler için önemli bir canlılık alanı olan kavernöz cisimlere kan dolaşımını iyileştirmede çok faydalı bir yöntemdir. Bu egzersiz, alt ekstremitelerdeki kan akışını hızlandırarak genel dolaşımı destekler ve penise giden kan miktarını arttırır. İşte venöz pompa egzersizi nasıl yapılır? Dik durun, omuzlarınızı geri atın ve karın kaslarınızı hafifçe sıkın. Topuklarınızı yerden mümkün olduğunca yükseğe kaldırın. Adeta parmak uçlarınızda yükselir gibi. Bu pozisyonda yaklaşık 10 saniye boyunca kaslarınızı sıkarak basılı tutun. Baldır kaslarınızdaki gerilmeyi hissetmelisiniz. Ardından topuklarınızı yavaşça yere indirin, kaslarınızı gevşetin. Bu hareketi en ideali günde 3 kez tekrarlayın. Özellikle sabahları sirke ve zencefil karışımını içtikten sonra yapmak en etkili olacaktır. Çünkü vücut bu sırada emilime en açık haldedir. Baldır kasları vücudun ikinci kalbi gibidir. Kanı alt ekstremitelerden yukarıya kalbe geri pompalamada kritik bir rol oynarlar.
Bu kasları düzenli olarak aktive etmek, kanın vücudun alt kısmından yukarıya, özellikle de canlılık bölgesine, pelvik bölgeye ve penise daha güçlü ve hızlı bir şekilde akmasına yardımcı olacaktır. Bu tıkanıklıkları önler ve damar sağlığını destekler. Aslında 60 yaşlarındaki birçok erkeğin bu basit egzersizi her gün düzenli olarak yaptıklarında, cinsel sağlıklarında ve genel enerji seviyelerinde belirgin bir değişiklik ve iyileşme hissettiklerini paylaştıkları rapor edilmiştir. Bu egzersizin yaşa bağlı dolaşım sorunlarına karşı ne kadar etkili olduğunun bir kanıtıdır. Sırada gece hormon uyarımı alışkanlığı var. Bu alışkanlık uyku kalitenizi artırarak ve vücudunuzun doğal hormon üretimini optimize ederek canlılığınızı destekler. Yatmadan yaklaşık 30 dakika önce ayaklarınızı ayak bileklerinize kadar ılık suda 10 dakika bekletin. Bu basit ayak banyosu sizi derin bir rahatlama durumuna sokacak ve günün tüm stresini atmanıza yardımcı olacaktır. Ayakları ıslatmanın fizyolojik işlevle veya hormonlarla doğrudan bir ilgisi olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak aslında durum oldukça farklıdır. Ayak banyosu, bacaklardaki damarları genişletmeye ve tüm vücudu gevşetmeye yardımcı olarak kan dolaşımının genel olarak iyileşmesine ve vücudun derin bir rahatlama durumuna girmesine olanak tanır. Özellikle ılık ayak banyosu, beynin hipotalamus bölgesini dolaylı olarak etkiler. Hipotalamus, vücudumuzdaki birçok hormonal süreci, özellikle de erkeklik gücü için hayati öneme sahip bir hormon olan androjen salgılanmasını düzenleyen birincil merkezdir. İşte kilit nokta tam da burası. Vücut sıcak ve tamamen rahat olduğunda daha kolay bir şekilde derin uykuya dalarsınız. Bilimsel olarak doğrulanmış bir gerçek olarak vücut en çok büyüme hormonu ve androjenleri bu derin uyku döneminde doğal olarak üretir. Bu bir varsayım değil, birçok bilimsel araştırmayla desteklenmiş bir gerçektir. Aslında erkeklik gücü için önemli olan androjen, derin uykuya daldıktan sonraki 1 ila 2 saat içinde, yani uykunun en restoratif evrelerinde en güçlü şekilde salgılanır. Bu nedenle kaliteli ve derin uyku, hormonal denge ve erkeklik sağlığı için hayati öneme sahiptir. Ayak banyosu bu derin uykuya geçişi kolaylaştırarak doğal hormon üretimini destekler. Diğer bir ek yöntem ise günlük beslenmenize magnezyum ve arginin takviyesi yapmaktır. Bu iki besin maddesi vücudunuzun optimum düzeyde çalışması için vazgeçilmezdir ve günlük hayatta tükettiğimiz muz, ıspanak, kabak çekirdeği, yer fıstığı gibi tanıdık gıdalarda kolayca bulunabilir. Bu besinleri diyetinize dahil ederek vücudunuza ihtiyacı olan desteği sağlamış olursunuz. Magnezyum vücutta 300'den fazla enzim reaksiyonunda doğrudan yer alan hayati bir mineraldir. Özellikle damarları genişletmeye, sinirleri yatıştırmaya ve genel dolaşımı desteklemeye yardımcı olur.
Magnezyum eksikliği kas krampları, yorgunluk ve dolaşım sorunlarına yol açabilir. Yeterli magnezyum alımı damarların esnekliğini korumasına ve kanın serbestçe akmasına yardımcı olur. Bu da özellikle erektil fonksiyon için önemlidir. Arginin, vücudun nitrik oksit üretmesi için gerekli olan temel bir amino asittir. Nitrik oksit damarların genişlemesinde, vazodilatasyon ve erkeklik gücü bölgesi de dahil olmak üzere vücudun önemli bölgelerine kan akışını arttırmada kilit bir rol oynar. Nitrik oksit, penisin kanla dolmasını sağlayan süreci tetikleyen anahtar moleküllerden biridir. Dolayısıyla yeterli arginin alımı güçlü ve kalıcı ereksiyonlar için vazgeçilmezdir. Bu iki kritik besin maddesini daha önce bahsettiğimiz sirke, zencefil ve olumlu düşünme alışkanlığı ile birleştirdiğinizde vücudunuz doğal olarak sürdürülebilir bir canlılık durumuna geri dönmeye başlayacaktır. Bu zorlama veya geçici bir önlem değil, aksine içinizdeki gizli fizyolojik potansiyeli yeniden aktive etmenin, gerçek ve kalıcı canlılığa geri dönmenin bütüncül bir yolculuğudur. Bu yaklaşım sadece semptomları gidermek yerine vücudun kök nedenlerini ele alarak kendini doğal yollarla iyileştirmesine olanak tanır. Bugünden itibaren bu küçük ama son derece güçlü alışkanlıkları hayatınıza eklemeye başlayın. Düzenli sirke ve zencefil tüketimi, venöz pompa egzersizi, rahatlatıcı ayak banyosu ve magnezyum ile argininden zengin besinlerle desteklenmiş pozitif bir yaşam tarzının kombinasyonu. Eğer bu alışkanlıklara kararlı ve ısrarcı bir şekilde devam ederseniz, bir gün aynaya baktığınızda eski kendinize ait o kendinden emin, enerjik ve parlak bakışların geri geldiğini fark edeceksiniz. Bu canlılığı, özgüveni ve gerçek bir erkeğin vazgeçilmez niteliklerini yeniden kazanma yolculuğunda sağlam adımlar attığınızın açık bir işaretidir. Bu yüzden ısrarcı olun ama acele etmeyin. Vücudunuzun doğal ritmine saygı gösterin ve süreçlerin zaman aldığını unutmayın. Akıllıca, doğru ve düzenli bir şekilde yapın. Bu özgüveninizi ve doğuştan gelen erkeksi enerjinizi geri kazanmanın en hızlı ve en kesin yoludur. Özetle kalıcı canlılık, istikrarlı, fizyolojik işlev ve güvenilir tatmin edici ilişkiler, pahalı ilaçlardan veya karmaşık tıbbi müdahalelerden gelmez. Tüm bu kalıcı ve derin faydalar her şeyden önce günlük doğru seçimlerden, sağlıklı alışkanlıklardan ve kendi bedeninize karşı gösterdiğiniz özenli tutumdan başlar. Sadece her sabah aç karnına bir bardak suya, bir çorba kaşığı elma sirkesi ve dikkatlice tek bir damla zencefil özütü içmeniz yeterli. Unutmayın, çok fazla değil, sadece belirlenen dozajı ve ısrarlı olmak önemlidir. Aşırıya kaçmak yerine düzenli ve ölçülü kullanım esas alınmalıdır. Ardından alt ekstremitelerdeki kan dolaşımını uyandırmak ve genel dolaşımı desteklemek için basit ama etkili venöz pompa egzersizini yapın.
Bu egzersiz, kanın vücudun üst kısımlarına ve hayati bölgelere daha etkin taşınmasına yardımcı olur. Akşamları ise günün yorgunluğunu atmak, bedeninizi ve zihninizi rahatlatmak ve daha derin dinlendirici bir uykuya geçiş sağlamak için ayaklarınızı ılık suda bekletin. Aynı zamanda günlük beslenmenize arginin ve magnezyum açısından zengin gıdalar eklemeyi asla unutmayın. Bu besinler genel sağlığınız ve erkeklik gücünüz için hayati destek sağlar. Sadece bu küçük ve tutarlı adımlarla vücudunuzda zamanla önemli ve kalıcı değişiklikler hissedeceksiniz. Unutmayın ki başkalarından iyi olduğunu duyduğunuz için veya daha hızlı sonuç almak amacıyla dozajı körü körüne artırmak, vücudunuzun hassas dengesini doğru anlamamanıza ve hatta ciddi sağlık sonuçlarına yol açabilir. Vücudunuz sadece yakıt doldurulması gereken basit bir makine değil, hassas ve karmaşık bir sistemdir. Doğru şekilde bakılması, tam olarak iyileşmesi ve dengede tutulması gereken yaşayan bir organizmadır. Ancak o zaman içinizdeki gerçek güç uyanabilir, potansiyeliniz ortaya çıkabilir ve tam anlamıyla canlı hissedebilirsiniz. Ve belki de bu video duymanız gereken son ve en önemli mesajdır. Eğer nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, şimdi yol çok açık ve nettir. Artık harekete geçme zamanı. Bir kez cesurca deneyin. Küçük bir egzersiz, basit bir diyet değişikliği veya günlük rutininize ekleyeceğiniz minik bir alışkanlık hayatınızda ikinci bir altın çağın başlangıcı olabilir. Bu yaşam kalitenizi artıracak ve size yeni bir enerji getirecek dönüştürücü bir adımdır. Bunları sadece size teorik bilgi sağlamak için paylaşmıyorum. Bu bilgilerin ardında derin bir empati ve deneyim var. Çok fazla erkeğin utanç içinde başarısızlık duygusuyla ve aşırı çaresizlikle sessizce kendi kabuğuna çekildiğine, adeta çöktüğüne tanık oldum. O acıyı herkesten daha derinlemesine anlıyorum. Çünkü bu sorunların sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal ve duygusal boyutları olduğunu biliyorum. Ve gerçekten onlara ayağa kalkmaları, başlarını dik tutmaları ve hayatın zorluklarına rağmen ilerlemeleri için samimi bir yardım eli uzatmak istiyorum. Son olarak her zaman güçlü, kendinden emin olmanızı ve hayatın her gününü dolu dolu, en yüksek potansiyelinizle yaşamanızı dilerim. Sağlık ve mutluluk her daim sizinle olsun. Kendinize iyi bakın.